Böyle acı biber, domates ve kırmızı soğandan yaptığım sebzeleri közleyeceğim. Son olarak kıydığım maydanozu ekleyeceğim. Birkaç baharat da ekleyip zeytinyağı ile birlikte karıştırdıktan sonra közlenmiş bir salata elde edeceğim. Şimdiden bu sıcağından kömürün faydalanmak için bu sebzeleri buraya koydum közlenmeleri için. Şöyle bu salataya mantar da közleyip eklemeyi uygun gördüm. Onun için şöyle mantar, domates, soğan ve acı biberden oluşan güzel bir közlenmiş salata yapacağız. Evet, sebzeleri közledim. Olabildiğince de yanık kısımlarından ayıkladım. Şöyle keskin bir bıçakla çok da irili ufaklı gözetmeden rastgele doğruyorum. Soğanı doğrarken dikkatli olun. Kayıp uçabiliyor ve bu da elinizi kesmenize sebebiyet verebilir. Şöyle tüm sebzeleri doğradım. Buna son olarak maydanoz ekliyorum. İnce ince kıydığım maydanozu da salataya ekliyorum. Doğradığım bu sebzelere yeteri kadar tuz, sumak, közlenmiş acı biber bana yetmeyeceği için biraz acı toz biber ve tabii ki zeytinyağı, biraz limon suyu, çok az, fazla değil. Çok az da nar ekşisi. Artık salata hazır. Bu şekilde karıştırıp tüm malzemeleri birbirine yedirdikten sonra servis tabağına alacağım. Ve işte karşınızda köz salatası.